Ya oğlum benim YouTube kanalım vardı ya. Dur lan bir bakayım. Ha, en son ne zaman atmışsın bakayım.
Video yani şeyde diğer haritada yaparım.
Ananı sik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead The Last Course ya ama normal Cuphead oynuyoruz işte. Şuradan. Bugün e, hep beraber Cuphead oynayacağız. Yani bir tek ben oynayacağım. Siz izleyeceksiniz. <laughs> Neyse. E, şimdi e, bilmeyenler olabilir tabii ki de. E, galiba iki bin on yedi zamanlarında bir indie oyun çıkardılar. M D R H Games. Bu iki tane kafa, Cuphead ama neydi lan? Kupa, salak kupa. Parayı almışlar, gazinoya gitmişler. Bu şu kırmızı salak da oynamış da oynamış, kazanmış bütün her şeyi. Sonra da şeytan gelmiş mi? Bak şöyle bir şey diyor. Eğer diyor bu maçı kazanırsa ama işte bunu kazanırsanız buradaki her şey sizin. Ama eğer kaybederseniz hepsi benim ruhlar, yani sizin, sizin ruhları benim. Cuphead tabi durur mu? Direkt oynamış. Arkadaki şu gariban da bunun kardeşi yapma diyor abi, yapma kurban olayım diyor. Hadi çıkak diyor. Sonra da bir gelmiş. Şimdi ben sizin amınıza koymaz mıyım demiş. Abi diyor borç var diyor. Şey e, pat, patenle garsonluk yaparak elli iki bin lira borcumu ödeyemiyorum diyor. Patenlikle alakalı oğlum diyor. Bak şöyle bir şey yapak diyor. Bu ruhların hepsini toplayın diyor. So, yani bu, to-, bu ruhların bana şeyleri lazım. Sözleşmeleri lazım. O sözleşmeleri getirin. Sonra da ben sizi kurtarayım diyor. Bunların götüne de vuruyor. Yani öyle. Bunlar da direkt dedesi Bilgecan dedeye koşuyorlar. Şimdi bu Bilgecan dede de şey diyor işte ben size iyilik yapacağım hadi gene iyisiniz diyor. Sonra da konuşuyor işte hadi. Şimdi eline de bir şey veriyor. Bunu da alsana yapıyor.
Alsana.
Ve bu da alıyor işte. Ya öyle. Ee, şimdi tutorial'a gireceğim ki altınları alayım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu videoyu ikinci çekişim ha. Ya bak dün Pizza Tower videosu çekecektim, tamam mı? Çok kötü olduydu ya. Ses mes bok gibiydi. İnşallah bu sefer bok gibi olmamıştır da. Şunun sesini biraz... Heh. Az önce bir şey değiştirdim. Yani ses çok olabilir diye. Şimdi e, bu elma kafalarında para alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şey yani bu videoda ne yapacağımızı söyleyeyim. Yani iki tane boss keseceğiz. Bir tane de mini game oynayacağız. Eğer mini game yoksa üç tane boss keseceğiz bir videoda. Yani öyle bir video olacak. Hadi bakalım başlayalım. Ee, şimdi ilk olarak paramızı aldık ve e, bizim eşya almamız lazım ve ben e, smoke bomb alacağım. Çünkü Cuphead'de smoke bomb iyi olabilir. Ama yani oyunun şöyle bir şeyi de var. Çok zor. Yani zor dediğim, ya çok oynayan biri artık kolay der. Yani öyle söyleyeyim. Ama oyun yani gerçekten zor. Onu söyleyeyim. Hadi bakalım başlayalım. Ya zaten oyun zor diye çıktı. Hadi bakalım başlayalım. Ya herkes bilir umarım ya. Umarım anan umarım sesim çok güzel geliyordur. Eğer gelmiyorsa yapacağın iş tüküreyim. Şimdi herkes şey diyebilir. Ya bu çok kolay ya, ben hepsini geçerim yes diyebilir. Onların ben tamamını neyse. Ay anan abi oradan gelir mi ya? Ölme mi? Ölme, ölme, ölme. Orada shift var. Salak ben. Neyse hadi. Abi.
Yap. Çat. İşte şimdi sıçtık. Yaparım. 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 Oh, vallahi rahatladım. Şu çayımı da içeyim ama dur. Kapıyı kapatmam lazım. Watcha. Tamam. Şimdi şu çayımı içeyim bakalım nasıl bir şeymiş. Dut suyu. Çay değilmiş. Neyse. Ee, şimdi ise dur. Ben hep bütün altınları aldım mı lan? Ha, almışsın tamam. Şimdi ise e, silah alacağız da ne alacağım pek bilmiyorum. Bence Spirit alayım ya. Radbot mu? Spirit. Bence Radbot. Ya ama Spirit. Hadi bakalım. Yalnız e, ben de bu oyunu şeyden öğrendim. Ya bayağı eskiydi yani. iki bin on yedi iki bin on sekiz zamanı. Hatırlar mısınız? Fırıldak ailesi vardı. Come on Baby diye bir videolar çekiyorlardı ve e, orada Zeki ile şey e, unuttum ismini. Onunla beraber şey yapıyorlardı, video çekiyorlardı. Bu videoyu al, yani bu oyunu şey yaptılar ve ben o zaman öğrenmiştim. Ne gerekli bilmiyorum ama ben de şey eşyaya koymayı unuttum. Anan tamam. Bir an unuttum mal gibi. Öl. Anı. Hadi hadi. Es yapmaya çalışıyoruz hadi. Ez baba piro ez ez. Haydi. Watcha. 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 Ananı.
Watcha. Ez baba piro ez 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 cibalttan ya. Ve tabii ki de gördüğünüz gibi e, artı mı? Es yokmuş. İyi, güzel. İlk kontratımızı aldık. Sözleşme de dedim değil mi lan ben? Neyse. Şimdi ise yeni boss'umuzla oynayacağız. Bakalım gerçekten oluyor mu? Ne alaka lan? Dur lan, diğer silahı alayım. Ne oldu lan, geçtim. Hadi hadi yapıyoruz. Watch ananı. Watch. Watch ananı. Watch. Watch. Ya oğlum ben niye döndüremiyorum? Hayır. Öl. Tamam. Ez baba piro ez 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 ez. Tamam hadi yapıyoruz yapıyoruz. Para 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 pa. Aa almıştıktır büyük ihtimal. Evet. Şimdi video kesinlikle az olmasın ya. yirmi dakika falan olsun ki öyle. Şimdi bak. Daha on üç dakika olduğu için bir tane mini game daha oynayak. Hadi. Buradan nefret ediyorum. Nefret, nefret. Haydi bakalım.
Aa! Bak amına kodumun şeyleri. Neyse bunun ismi artık. Ödüm bokuma karıştı. Bak şunlardan da nefret ediyorum. Şimdi ne sevmiyorum diye de tekte geçersem de bir söverim. Oh, holera, to the Freddy Fazbear, oh holera, to the Freddy Fazbear, oh holera, to the Freddy Fazbear, oh holera, to the Freddy Fazbear, dan dan daran ra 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 ra, oh holera, to the Freddy Fazbear, holera, to the Freddy Fazbear, ra ra, holera, to Freddy, holera. Şu anda sallıyorum holera, to Freddy Fazbear, oh holera, to Freddy Fazbear, oh holera, to Freddy Fazbear. Şimdi anam laciverte boyadım. Aa! Yaşasın! Yaşasın! Ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Tamam. Oh. Oh. Belki de siz oraları görmediniz ama ben yedi kere falan şey yaptım ya. Aa. Sevmiyorum ya, sevmiyorum ya.
Oh, iyi oldu. Bari şuradan benim şey alayım da roundabout'u alayım en azından. Şuradan. Başka ne alayım? Bir de e, e, şimdiye kadar e, iki tane şey yaptık. İki tane mini game, iki tane boss oynadık. Ya böyle devam etmeye çalışacağız inşallah. Geri altı ayda bir video atmayacağım. Ee, bu kadardı. Yani görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya benim her yerim ağrıyor ya. Ya ben bir de bunu editleyeceğim.
Eğer hala sonuna geldiysen bir like atmanı isterim dostum. Eğer yapmazsan bu senin götüne düşer.